Peki maskeyi takmamız neden önemlidir sence?
Çünkü her yer mikropludur.
Dışarıya giderken maske takmak zorunda mıyız?
Hı hı.
Başka ne yapmak zorundayız mikroplardan korunmak için?
Ellerimizi sık sık sabunla yıkamalıyız.
Başka?
Evde kalmalıyız.
Başka?
Dişlerimizi fırçalamalıyız.
Başka? Eldiven takmamız şart mı?
Eldiven takmalıyız.
Maske?
Maske takmalıyız.
Şimdi bunları niye takıyoruz biz? Hangi virüsten korunmak için takıyoruz?
Mikroplardan
O mikrobun adı ne biliyor musun?
virüs.
Ne virüs? Ne virüsün adı neydi?
Koronavirüsü.
Tamam. Açıklamaların için teşekkür ederiz ALYA.
Açıklamaya teşekkür ederiz.
Peki buradan
O tarafa bakayım. O tarafa bakayım.
birilerine söylemek istediğin bir mesaj var mı?
Yok.
Tamam.